Aziz kardeşlerim, uzaklarda olmamdan dolayı çoktandır e, videolarımızda, sizlere sohbetlerimizde aksattık bu arada. Hakkınızı helal edin. Fakat bundan sonra kademeli olarak sohbetlerimize devam edeceğiz. Bize gelen özellikle e, istenen kabirle ilgili, ölümle ilgili meseleler tekrar izah etmem isteniyor. Şimdi aziz kardeşlerim, ölüm haktır biliyorsunuz. Estağfirullah, küllü nefsin zâikatil mevt. Her nefis ölümü tatıcıdır diyor Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de. Yani bu dünyaya gelen bir başlangıcı olan, sonu olan, sınırlı hayat içerisine girmiş olan insanın bir sonu vardır. Herkes ölecektir mahlukatta, kainatta, dünya dahi ölecektir. Mesele burada nasıl yaşayıp nasıl ahirete, kabre hazırlanmak burada önemli olan odur yani. İnsan ruhunu teslim ederken zaten dünyadayken kabirdeki olayları müşahede etmeye, bu dünya hayatındayken dahi görmeye başlıyor bunları. Can gırtlağa gelmeden önce insan ölüm döşeğinde ruh ayağından itibaren çıkar. Ayağından başlar, soğur. Yani ölümün tabii acısı da anlatmakla, bunu tabii bize aktarılan hadislerde, büyük alimlerin ifade ettiği, sahabelerden bize gelen nakledilenlere baktığımızda ölümün acısı nasıl ki siz ayağınızın herhangi bir yerinde bir bıçak yarası veya işte herhangi bir iğne, herhangi bir kopma oldu, acıyı orada hissediyorsunuz. Oradan ruh çekilmiş oluyor. Yani düşün şimdi bu ayaktan gırtlağa kadar çekilerek geldiğini, bütün azaların hissettiğini, herhangi bir yerinize bir iğne battığında nasıl orada, o anda o kısımda ruh çekiliyor. Bütün azada olduğunu düşün. Hazreti Ömer'e Emr İbnül As'a da ölüm döşeğindeyken ölümün acısı sorulduğunda oğlu Abdullah, yedi Abdullah'tan bir tanesi o soruyor. Diyor ki baba diyor yani ölüm diyor nasıl bir şey? Sorduğunda şöyle izah ediyor. Nasıl ki bir dikenli çalı, e, dikenli çalı da insanın ağzından içeri soktuğunu düşün. Bütün kılcal damarlarını yakaladığını düşün. Hızlı şekilde birine çektiğini, iki dağın arada sıkıştırdığını düşünün yani. Canın ne kadar böyle bütün vücut nasıl hissediliyor? Ölen insanı mezardan kaldırılsa diyor, yıllar önce ölmüş olanlar dahi, ki bu daha önceki peygamberler zamanında e, olmuştur. Ki bunlar ne yapıyor? Ölümün acısını hala unutmamıştır. Mezara girerken ruh işte bedenden çıkarken, ki burada tabii bu aşamaya gelene kadar e, etrafına baygın baygın bakacak. Yok mu kurtarıcı diyecek. Bütün dünyayı kendisini kurtarmak için verecektir. Ama kimseye veremeyecektir. Bütün sülalesini kendini kurtarmak için ateş atmak isteyecektir. O ölüm haleti ruhiyesi içerisinde oluyor bunlar aziz kardeşlerim. Onu da veremiyor. Kendi ailesini vermek isteyecek ama yine de onu da veremeyecek. Anlamıştır ki altı ila rabbikel mesak diyor Kur'an'da. Yani artık gideceği, Rabbine gideceğini anlamıştır. Can gırtlağa gelmiştir. Artık onu çekecek ölüm meleği canını alacak ve bu dünya ile ilgili tamamen artık bitti. O ruh tabii o anda daha millet onu yıkarken ederken tabii mezara götürme aşaması olurken o arada aşamalar ruh tabii semaya gidiyor. Cenab-ı Allah'ın yedi kat semaya, illiyine dediğimiz e, levh-i mahfuzda Cenab-ı Allah diyor bunun kitabını diyor yazın bu kulumun diyor. Çünkü buraları ben kısa kısa geçiyorum. Daha önceki vaazlarımızda da bir kısmını izah ettik.
Şimdi levh-i mahfuza geldiğinde bunun kitabını yazın kulumun diyor. Onu tekrar dünyaya gönderin diyor. Kullarımı topraktan yarattım, tekrar dirilteceğim. Güne kadar dünyaya tekrar gönderiyor. Bu arada ruh beden kısmına geliyor. O ölüm esnasında. Tabi bu kişinin tabi iki durumu var. Bir, iyi salih amele sahip bir insansa bunu tabi yıkadıkları zaman e, tabi gideceği yer gözüküyor bu arada. Gideceği yeri gördüğünden dolayı beni çabuk götürün diye etrafındakilere. Götürmüyorlarsa da erteleseler, bir tanesi desek işte bunu da işte biraz daha geciktirelim falan, o ona beddua ediyor yani. Çabuk götürün beni diyor. Çünkü ben hemen, çünkü cenneti görüyor. Fi cennetin âliye, yüksek bağlar bahçeler için her şeyi ayan beyan gösteriyor. Neden? Kur'an-ı Kerim'de artık gözden perde kalktı, imtihan bitti. Estağfirullah fekeşafna anka gıta'eke febetarike yevme hadid. Gözden perdeyi kaldırılınca her şey ayan beyan gözükmeye başladı. Artık hayatın her alanı imtihan bitti, yazılı bitti. Ama ameli kötüyse o kişi de artık ne yapıyor? Beni götürmeyin diye beddua ediyor bu seferde. Çünkü neden? Cehennem ona gösteriliyor. Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayetinde Firavun'a mezarda dahi sürekli gösteriliyor. Daha sonra o mezara yerleştirildiği zaman, konduğu zaman ki mezara giderken de üç şeyi takip edecek. Malı, evladı, ameli. Malıyla evladı geri dönüyor, sadece ameli kalıyor. Mezara giriyor. Mezara girdiğinde o andaki sema, yedi kat semaya çıkan ruh tekrar geri bedene iade ediliyor. Bedene geldiğinde o andaki mezarın başında bekleyenler ayak seslerini, seslerin hepsini duymaya başlayacaklar. Hani ölenlere okuyorsun ya, işte ne okuyorsun? Yasin'i okuyor ölüm esnasında kabrin etrafında. Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani orada gidip beklenilmemesi, biraz daha bekletilmesi lazım. Hatta ona din talkını veriyorlar ki kelime şehadet getirmesi için. Neden? Çünkü dili dönmez etmez, müminlere yardımcı olmasın. Zaten ameli iyiyse de gayet iyidir. Fakat mezara girip de artık e, hakikatları görmeye başladığı andan itibaren bu arada münker ve nekir gelecek. Ama gelecek ama gözler mavi, simsiyah. Hani karanlıkta ışık tutarsın ya, bu renkler insanı nasıl zaten bakmadan insanı götürüyor yani. Azaba da gerek kalmadan zaten o korku, o ha öyle tüyleri, vücutunun tüyleri yerde sürünerek geliyor. Düşün, mavi ve siyah karışımı bir renk. Öyle anlatılıyor hadis-i şeriflerde. O kadar korkunç surette geliyor ki tabii te, kafa kısmından girmek isteyecekler. Burası da çok önemli. Buraya geldiği zaman kılmış olduğu namaz orada ruhani şekle bürünüp onun engel oluşturacak. Kafadan girmek isteyeceklerdir ama giremeyecek. Çünkü namaz kılmış bu. Namazını aksatmamış. Günümüzdekilere duyurulur tabii aynı zamanda. Namazı hiçbir zaman ihmal etmemiş. Namazı kıldığından dolayı namaz orada artık onu koruyan bir hale geldi. Çünkü kıldığı namazı var orada.
Öbür taraftan annesine babasına iyilik yapmış, annesine öf bile dememiş. Kur'an'ın ifadesiyle orada hasenatlar yapmış, insanlara iyilik faydalı geçmiş, ayaktan girmek isteyecek bu sefer. Buradan da engel olacaklar. Diyor, dur bu bu şekilde anne babası için şunları yaptı, bunları yaptı, onlara öf bile demedi, seslerini bile yükseltmediler. Allah yolunda neyse insanlara iyilik etti, daima iyi niyetli hareket etti, ayak kısmında giremiyor, ümidi kesecekler. Bu sefer sağ taraftan girmeye çalışacak. Sağ taraftan da bu sefer oruç, aç kaldığı günler, susuz kaldığı günlerin, caddelerde insanların o Ramazan günü yediği oruçları yerken o aç susuz sıcak günlerde tuttuğu o oruç orada engel teşkil edecek ona. Hayır, buradan da giremezsen sağ taraftan da giremeyecekler. Sol taraftan girmeye başlayacak bu sefer. Sol taraftan vermiş olduğu sadakalar, zekatlar yine engel olacak buna. Yine oradan da giremeyince melek bunu anlayınca artık onu en güzel surete bürünerek gelecekler bu arada. Nasıl bir suret bu? Eğer sen dünyadayken kimi görmek istiyorsan en güzel suret kiminse o surette geleceklerdir. Ona artık münker ve nekir men rabbüke, Rabbin kim? O tabi diyecek benim Rabbim Allah'tır. Men nebiyyüke, peygamberin kimdir sallallahu aleyhi ve sellem. İşte Hazreti Muhammed o anda Peygamber Efendimiz de yani cennette de en yüksek mertebede olduğu halde ona aynen şu anda nasıl e, bir yerde mi maddenin aklı her şey o anda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelecek yanına mezarda bile. Onu görecekler yani. Orada ona sahip çıkılacak. Neden? Dünyada şimdi önder olarak onu benimsemiş, onun peşinden gitmiş. Kim bu peygamberi tanıyor musun bunu diyecekler. Önce gösterecekler. Bu kim bu diye soracak o ölen kişi. Bu Hazreti Muhammed Aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem deyince Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ben şehadet ederim ki ki ettim dünyada da de Allah birdir ve Muhammed Aleyhisselam onun Resulü, kulu ve Resulüdür diye. Bu şekilde ve onun yolunda da onu takip ederek gittiğinden dolayı bu şekilde devam ediyor. Allah Resulü'nü gördüğü zaman zaten e, müminse bu şekilde ne yapacak ona? Peygamberimiz dahi ona sahip çıkacak, kıldıkları namazları düşünebiliyor musunuz? Orada kim geldi karşına senin? Kıldığın dünyadaki namazın, ailen gelmedi, evladın gelmedi, para gelmedi. Herhangi bir yardımcı, sen dünyadayken şuydun buydun, maddi güçlerin vardı, her şey imkanların vardı. Hangisi geldi? Hepsi burada kaldı. Orada geçer akçe neymiş? Namazlı, oruçtur, gece teheccüdlerindir, okuduğun Kur'anlardır. Bunlar sana yardıma geldi ve Cenab-ı Allah kıyamet günü dirilene kadar onu mezarına yerleştirin. Oradan cennete de bir kapı açın buyuruyor. Ondan sonra ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Kabir ya cennet bahçesinden bir bahçe ya da cehennem çukurundan bir çukur diyor. Peki defterin diğer yüzüne baktığımızda, madalyanın diğer kısmına baktığımızda defteri kötüyse münker ve nekir öyle bir surette gelecek ki men rabbüke dediği zaman da Ki kafirler için, münafıklar için başka hadislerde benim Rabbim sensin diyecekler korkudan, o haşyetten, o kadar güçlü şeyler gelecekler ki. Bunların tabi bu mezardaki durumu. Bir de tabi cehenneme de kapı açılacak. Mezar sıkacak bir taraftan, yılanlar, çıyanlar hayatında görmediği. Baştan gel öyle bir e, birisi verilecek ki karşısında böyle zebani gibi korkudan ona diyecek ki sen kimsin? O da diyor ki benim seni senin dünyadayken yaz, işleyip işleyip yazdırdığın günahların var ya, onun toplamıyım ben diyecekler. Dünyada yapıp yapıp işlediklerin hepsi orada zebani gibi başına bela olacak, sırtına yükleyecekler. Ağırlıkları, mal biriktirmiş, Allah yolunda vermediğinden dolayı altınları biriktirmiş, farklı şeyler, dünyayı hep dünyayı kurmuş ve bunlar kimisi fil olarak, kimisi vahşi hayvanlar, yılan olarak boğazına dolaşacaklar. Mezardan bir kapı açılacak, mezar sıkacak bir taraftan canı derdinde ve Kur'an-ı Kerim'de Firavun için de aynısını söylenmektedir. Sabah ve akşam sürekli cehennem ona gösteriliyor. Kabir bunun içinde bir cehennem çukuru oluyor. Oradan da bir pencere açılıyor cehennemi. Baktıkça iflaha kesiliyor. Kıyametin kopmaması için Allah'a dua ediyorlar bunlar da. Çünkü koparsa yani cehenneme göre burası daha iyi diyor onlara göre. Ama cennettekiler ne diyordu? Bir an önce kıyamet kopsun, yerime gideyim. Orada güzel şey görünce de onun mezar o zaman ne geliyor? Hafif kalıyor onun yanında. İşte aziz kardeşlerim, daima aklımızda, beynimizde, daima hedefimizde odaklanacağımız nokta ebedi hayat olan ahiret hayatına yönelmemiz lazım. Kabir azabı yok diyenler o zaman onu görecekler ne olduğunu. Bugün günümüzde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e peygambersiz bir din arayanlar, bugün tabii önce e, tasavvuf gibi insanın iç dünyasını olgunlaştıran mezhepler gibi, ondan sonra hadisler derken de tabii peygambersiz bir sadece Kur'an'a yönelmekmiş gibi Vatikan kafalı insanların oluşturmak istedikleri bir dinle Muhammedsiz sallallahu aleyhi ve sellem bir dünya istiyorlarsa olamaz. Kesinlikle olamaz. Çünkü bu işin tek anahtarı, kurtarıcısı, müjdecisi, önderi Hazreti Muhammed Aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Kim onu, Kur'an'ı ve onu takip ederse hiçbir zaman sıkıntıya düşmeyecektir. Hem dünyada hem de ahirette kurtulanlar yine onlar olacaktır. Yoksa dünyada yapıp ettiklerinizin orada karşınıza bir cehennem, bir zamani olarak çıkacağını hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Allah sizi de bizi de bu tip halet-i ruhiyelerden, bu tip azaplardan, kabir azablarından bizleri korusun. Hafizin Allahu ve iyyakum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.